Sakinleşmek istiyorsanız korku filmi izleyin. Bunu ben değil, araştırmalar söylüyor. Bilim insanlarına göre güvenli bir ortamda yaşanan korku, beynin belirsizliklerle baş etme becerisini güçlendiriyor. Yani bir korku filmi izlerken yaşadığınız o gerilim aslında beynin gelecekteki stresli durumlara karşı kendini hazırlamasını sağlıyor. Psikologlar bu durumu korkunun provası olarak tanımlıyor. Arizona Eyalet Üniversitesi'nin araştırmacılara göre insanlar korku filmlerini 3 sebeple izliyor. Bunlar adrenalin, güç hissi ve dünyadaki tehlikeleri anlamak için. Özellikle son grup için bu filmler kaygı ve depresyonla baş etmede bir tür terapi görevi görüyor. Uzmanlar beynin korku sahnelerini tehdit simülasyonu olarak algıladığını söylüyor. Gerçek bir tehlike olmadığı için kişi süreci kontrol edebiliyor, isterse filmi durdurabiliyor, gözlerini kapatabiliyor. Bu da korkuyu yönetme ve duyguları düzenleme becerisini geliştiriyor. Siz korku filmi izlediğinizde ne hissediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.